Ha? Bu ses de ne böyle? Aa, bu makine de ne böyle? Bu makine ötüyor doktor hanım.
Aa, tamam tamam sorun yok tatlım benim. O şimdi susacaktır. Bak zaten sustu.
Benim annem nerede? Aa, Kerem komiser bebek uyan uyan, hastanedeyiz, geldik.
Oo, oo, bir tane bebek ağlıyor.
Aa, bebek ağlama sesi.
Yok yok o şimdi susacaktır. Hiç sorun değil.
Hah, sustu herhalde. Gel Kerem bebek, biz çıkalım artık hastaneden. Şuradan şöyle geçeceğiz herhalde.
Sen çok güzelsin ya. Sen ne kadar tatlı bir kızsın böyle. Çok güzelsin hem de.
Aa, bu bebek yine ağlıyor. Buradan geliyor sesi, bakayım. Aa, ha, erkek hayranım bebek. Senin burada ne işin var? Dur dur ağlama.
Annemi istiyorum ben.
Anneni mi istiyorsun?
<laughs> Evet, ben annemi istiyorum.
Ben de annemi istiyorum ama annelerimiz yok şu anda burada.
Ben de annemi istiyorum. Annem nerede benim?
Yok yok.
<laughs>
Gelin gelin çıkalım hastaneden, gidelim artık buradan. Zaten iyileşmişiz hepimiz.
Annemi istiyorum ama ben.
Ben de annemi istiyorum ama sen de çok tatlısın. Sen bizim annemiz olur musun?
Ben...
Evet, annemiz oluyor musun sen bizim?
İyi de ben de bebeğim. Ben de sizin gibiyim. Ben nasıl sizin anneniz olayım?
<laughs>
Lütfen sen de bizim annemiz ol. Sen çok güzelsin.
Ağlarım ama ben annemiz olmazsan.
Lütfen lütfen.
Ee, tamam o zaman. Gelin gidelim artık hastaneden.
Anne, anne.
Efendim efendim.
Aa, çok tatlısın anne.
Anne anne sen bizim annemizsin değil mi?
Yok yok, ben sizin anneniz değilim. Asıl siz benim annemsiniz. Gelin gelin evime geçelim.
<laughs>
Evimde güzel güzel oyunlarımızı oynayalım. Aa, bunlar niye bana anne diyor ki anlamadım. Bakın işte burada üçümüze de oyuncak var. Ahtapot, domuz ve bir tane de Barbie bebek. Bence Barbie bebek benim olsun. Diğerleri de sizin.
Anne, hiç ben oynayabilir miyim Barbie ile?
Barbie ile mi? Tamam, al bakalım sen oyna Barbie ile o zaman. Sen de ahtapotla oyna istersen.
Yaşasın.
Ben de domuzla oynayayım.
Evet evet ben de ama ahtapot da çok severim. Bir de bıçak.
Bıçak mı? Bıçağı ne yapacaksın?
Ben de çok severim bıçağı.
Ha? Ay, bıçakları bırakın bırakın. Onlar çok tehlikeli.
Ha, anne bırakayım mı bunu ben?
Evet bırakın onları, çok tehlikeli.
Anne,
Tamam ben de bırakayım o zaman. Al anne.
Anneş mi? Bunlar niye beni anneleri sanıyor ki? Neyse gelin, benim de annem yok. Yapacak bir şey yok. Yemek yemeye gidelim o zaman. Koşun koşun beni takip edin.
anne nereye gittin?
Yemek yemeye gideceğiz. Buradayım buradayım. Gelin yanıma. Şurada yemek yeri var.
Ha, gördüm anne.
Şuraya gidip yemek yiyebiliriz bence. Bakayım buranın girişi nerede? Şu tarafta olabilir. Aa, arka girişi var şuradan. Bakayım şuradan giriliyor mu? Ha, burası kilitliymiş. Şu taraftan bakalım bir de. Koşun koşun gelin beni takip edin. Büyük ihtimalle girişi burası. Bakayım. Hah, burası. Merhaba, kolay gelsin.
Anne ben çok acıktım.
Ben de çok acıktım.
Evet ben de çok acıktım. Yemek var mı amca? Yemek var mı?
Evet amca, yemek var mı?
Yapamam abi.
Karnımız çok aç. Bakalım mutfakta yemek var mı? Kurcalayalım. Aa, burada hiç yemek yok.
Yok yoktur yoktur, size yemek yoktur.
Ha, burada burger yok mu burger burger?
Gidin buradan başımdan, çıkın gidin.
Tamam iyi.
Anne burger yok mu burger?
Hı. Burger bilmiyorum ki burger var mı? Gelin dışarıya bakınalım. Başka bir şey var mı? Hmm, şurada bir yer var. Aa, dondurmacı. Dondurmacı var. Gelin gelin.
Oo dondurmacı mı? Ben dondurmayı çok
Evet evet ben de dondurmayı çok severim.
Bir de seni çok severim.
Önden ben gidiyorum.
Sen de çok güzelsin.
Tamam gel gel, Buğra gidiyormuş, gidelim bakalım.
Ben seni çok seviyorum.
Ee, ben de seni çok seviyorum.
Abi bana dondurma verir misin?
Dondurma mı? Heh, dondurma istiyor, gel. Biz de dondurmalarımızı alalım. Yaşasın, bizim de dondurmamız olacak. Merhaba, kolay gelsin. Aa, sıra var burada. Sırayı bekleyeceğiz mecbur.
Abi bana dondurma vermiyor musun sen?
Sadece personel girebilir.
Veriyorum veriyorum. Al bakalım çocuk adam sana bir tane dondurma. Ben de istiyorum. Ben de ben de.
Yedim abi, teşekkürler.
Evet ben de istiyorum. Ben de dondurma istiyorum.
Ee, yeter be Allah Allah. Kaç tane dondurma verdim. Parasını vermeden yiyorsunuz siz de. Bela mısınız nesiniz?
Tamam tamam. Doğruya benim de param yok.
Özür dileriz abi.
Parasız dondurma alınmaz.
Evet ya benim de param yok ama ben dondurma aldım.
Ha, yapma kerem bebek bunu.
Benim canım çok çekti. <gasps> Yapmayın yapmayın.
Yanar benzinlik bu yaşı.
Ne yapıyorsunuz? Benzinlik burası. Kerem bebek yapma burayı böyle.
Oo tamam tamam o zaman yapmam ben. Seni çok seviyorum zaten. Senin sözünü dinlerim.
Tavuk tavuk merhaba tavuk.
Tavuk mu? Aa tavuk, merhaba tavuk. <laughs> Çok tatlı bir tavuk bu.
Evet ve aa!
Kıt kıt kıt. Ne yaptın?
Ne yaptın? Tavuğu ne yaptın?
Tavuğu öldürdü.
Pardon yanlışlıkla oldu. Çok özür.
Neyse tavuğumuz var artık. Gelin eve gidelim. Evde bak vakit geçiririz birazcık. Oyunlar oynarız. Geldik. Evet artık burada oturup rahat rahat oyunlarımızı oynayabiliriz.
Anne, anne sen de spor yapalım mı?
Heh. Sp- spor mu? Yapalım mı spor?
Bak dumbbell veriyorum sana.
Dumbbell mı? Bakayım. Aa dumbbell çok güzel. Bakayım nasıl kaldıracağız bunu?
Böyle tutacaksın.
Gel bakalım Kerem bebek.
Hoppa diyeceksin.
Geldim geldim canım benim. Sen çok tatlısın ya.
Evet evet. <laughs> Ne yapacaksın anlamadım ben seni.
Hmm, anneciğim. Hmm, anneciğim benim.
Ne yaptın? Öptün mü beni?
Gittim anneciğim.
Ben de ben de ben de.
Hadi artık uyuyalım.
Hayır ben de tepeliyim sadece.
Tamam tamam gelin. Uyuyalım uyanalım. Belki büyürüz uyuyup uyanınca. Birazcık uykumuzu alalım. Nerede buranın yatak odası? Hah buradaymış.
Üç tane.
Ben yatıyorum, size iyi geceler. Siz de birazcık uyuyun.
Ben de yatıyorum.
Tamam. Birazcık uyuyayım, belki uyanınca büyümüş olurum. Hadi bakalım iyi geceler hepinize. Piş, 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 piş.
Uyan Berca.
Hı?
Çok güzel bir sabaha uyandırıyorum seni. Mis gibi kokan bir kahvaltı yaptım.
Aha günaydın. Gerçekten de uyuduk uyandık büyümüşüz.
Çok güzel bir kahvaltı hazırladım. Gel bakalım hadi.
Tamam geliyorum. Vay be bir aynada kendime bakayım, elimi yüzümü yıkayayım. Bu evde ayna yok muymuş? Neyse elimi yüzümü yıkayıp çıkayım. Aa kocaman olmuşuz gerçekten de. Çok eğlenceli, çok güzel.
Gel bakalım.
Tamam geliyorum. İnelim bakalım aşağı kadar. Günaydın Kerem komiser.
Günaydın günaydın. Sabah oldu, uyanabildin mi tatlım?
Evet evet uyanabildim. Kerem komiser de büyümüş. <gasps> Vay be bu enfes koku buradan mı geliyormuş?
Bak. Mis gibi kokuyor.
Ben sandım ki rüyamda yemek görüyorum. Kahvaltı hazırlandığını görüyorum.
Hepsini ben hazırladım.
Meğersem gerçekmiş. Vay be havuç var, bal var, süt var, tavuk var.
Hepsini ben yaptım. Senin için hepsi Bercacığım.
Oh, mis gibi kokuyorlar. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Evet, ben de senin için kendi parmaklarımla arıların altından pekmez bal topladım.
Hadi yemeğe başlayalım o zaman.
Pekmez mi? Arılar pekmez yapmaz ki, bal yapar.
İşte pekmezleri de topladım.
Vay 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 vay, ellerinize sağlık. Vallahi kovanla beraber getirmiş balları. Çok güzel olmuş. Hadi oturup da yiyelim bir an önce.
Aa, bana bir şeyler oluyor. Ay. Ay bu baldan kaynaklı mı ya? Başım dönüyor Berca.
Yok yok, Kerem komiser yapmıştır.
Evet evet ben yaptım. Çok verdim. <laughs>
Evet, Kerem komiserin küçük şakaları.
Aa, başım dönüyor çünkü.
<laughs> Neyse oturalım da yemeğimizi yiyelim. Sonra da gideriz gezmeye çıkarız. Bugün hava çok güzel.
Evet evet kesinlikle size bir sürprizim var. Sizi oraya götüreceğim.
Aa, çok teşekkür ederiz. Hı? Nasıl yemek yiyor bu be? Ay, al, al ben sana tavuğun hepsini vereyim. Hepsini sen ye, sorun yok. Ben de birazcık şunlardan yiyeyim.
Ya gel ya beraber yiyelim.
Tamam tamam yiyorum, sorun yok. Hmm.
Ha, bu nasıl yemek yiyor ya? Vallahi bir garip. <laughs>
Evet evet. Neyse benim karnım çok doydu.
Ya
Artık gidelim de gezmeye çıkalım bence.
Evet evet gezmeye gidelim.
olur, takılalım biraz, gezelim hadi.
Hadi birazcık gezelim.
Hadi gelin gezelim bakalım birazcık. Koşun koşun.
Evet işte geldik. Sürprizim burada.
Ha? Karakola geldik.
Ne sürprizi acaba ya?
Karakolda sürpriz mi olur? Vallahi ben de merak ettim. Buğra sen biliyor musun? Biliyorsan söylesene.
Bilmiyorum ki, galiba bana sürpriz yapacak.
Hadi hadi gelin, sizi bekliyorum yukarıda.
Sana da mı sürpriz yapacak? Allah Allah, bir garip vallahi.
Yani ikimiz de çağırdığına göre.
Aa, bir şey diyeceğim, acaba bugün senin ya da benim doğum günüm olabilir mi?
Ee, benim değil galiba.
Ee, benim de doğum günüm değil. Neyse gidelim bakalım sürpriz neymiş. Geldik Kerem komiser, geldik. Kerem komiser nerede? Ay aşağı düşmüş.
Aşağı düştüm ya. Evet hazır mısınız?
Evet hazırız.
Evet.
Sürprizin neydi?
Bercacığım işte sana sürprizim buydu. Artık benim yardımcısın karakolda. Polis yardımcımsın artık benim.
Ne? Nasıl yani? Bakayım. Vay be, çok havalı oldum.
Hani bana?
Gerçekten polis oldum. Peki Buğra yok mu?
Hayır sadece tek bir kişi olabilir, sana yok.
Nasıl yok? Ya ben de istiyorum ama.
Hmm. Buğra sana yokmuş. Yapacak bir şey yok.
Ben gidiyorum ya. <laughs>
Ama Buğra üzüldü.
Tamam tamam gel. Seni de bir şeyler yaparız. Ama birkaç gün eğitim alman gerek.
Ee, olur.
Ben eğitim almadım ama neyse.
Evet olmadı.
Evet çünkü Berca'yı çok seviyorum. O bizden ayrıcalıklı, onu çok seviyoruz biz.
Hmm, tamam öyle olsun.
Olabilir.
Yapacak bir şey yok. O zaman gelin, benim de size küçük bir sürprizim var. Beni takip edin çabuk. Koşun koşun. Evet geldik işte.
Ha, nereye geldik? Burası ev.
Nerede? Hiçbir şey yok ki burada.
Evet burada hiçbir şey yok.
Evet, e, hiçbir şey yok mu? Nasıl hiçbir şey yok? Bakın burada ne var?
Ev var, ev sadece.
Kapı var, zil var.
Evet, burası artık sizin eviniz. Size aldım.
Nasıl bizim? Gerçekten mi?
Hı? Gerçekten mi?
Evet gerçekten sizin eviniz.
Yaşasın!
Yaşasın yaşasın moruk sikürt be.
Yaşasın!
Yes be yes be.
<laughs> Bu kadar mutlu olacağınızı bilmiyordum. Ama artık
Ben üst katta, ilk oda benim, ilk oda benim, ilk oda benim.
tamam tamam dikkat edin. İkiniz de yer ayarlarsınız işte.
Hop burası benim.
Hayır burası benim, burası benim.
Hayır ya benim.
Ya tamam tamam kavga etmeyin. Bakın kavga etmeyeceksiniz. Lütfen, o kadar ev aldım.
Tamam o zaman odalarımızı ayırırız. Beraber bir odada kalırız.
Anlaştık.
Tamam olur, tamam anlaştık.
Heh. Oh be, tamam anlaşabildiniz. Çok sevindim. Artık burası sizin eviniz. İstediğiniz gibi kalıp yiyip içebilirsiniz. Ve böylece kafam rahat olacak. Sonunda kafam rahat. Hemen gideyim de şunlar yanımda yokken evimde rahat huzurlu bir şekilde kafamı dinleyeyim. Oh be, kurtuldum sonunda bunlardan. Evime gideyim de hemencik kurtuldum bunlardan nasıl olsa. Birazcık dinleneyim, keyif yapayım. Bu kadar televizyon izlediğim yeter. Artık gideyim yatayım uyuyayım dinleneyim. Nasıl olsa erkek hayranımla Kerem komiseri de ev aldım. Bundan sonra evlerindeler. Gideyim kafamı dinleyeyim. Aha, sizin burada ne işiniz var?
Hoş geldin Berca.
Selam, hoş geldin Berca. Senin evinde yatak koyacağız ve bugün burada kalacağız biz. Pijama date.
Pijama date mi? Pijama partisi mi?
Evet.
Benim haberim yoktu ama.
Yes yes.
Evet evet olsun işte pijama partisi yapalım dedik.
Öf ya, ben o kadar ev almıştım size. Kurtulamayacak mıyım ben sizden?
Hayır, kurtuluşu yok.
Hayır, asla bizden kurtulamazsın. Beraber doğduk, beraber öleceğiz.
Evet, beraber doğduk, beraber öleceğiz galiba. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.